Suç ve Ceza. Eminim çoğunuz bu ismi duymuşsunuzdur. Yani dünya edebiyatının en ama en derinlikli, en sarsıcı romanlarından birinden bahsediyoruz. Hazır olun çünkü şimdi insan ruhunun en karanlık koridorlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Fakat durun bir dakika. Bu romanın derinliğine inmeden önce yazarının yani Dostoyevski'nin yaşadığı inanılmaz bir olayı bilmemiz lazım. Düşünün, tarih yirmi iki Aralık bin sekiz yüz kırk dokuz. Fyodor Dostoyevski, ütopik sosyalist bir gruba üye olduğu gerekçesiyle bir idam mangasının karşısında. Askerler tüfeklerini doğrultmuş, son emri bekliyorlar. Her şey saniyeler içinde olup bitecek. İşte tam o son anda, yani akıl alır gibi değil, atlı bir subay elinde bir fermanla çıka geliyor, Çar'ın affı, ölüm cezası iptal edilmiş. Onun yerine ne var? Sibirya'da dört yıl kürek mahkumiyeti, ardından da beş yıl sürgün. Dostoyevski yani kelimenin tam anlamıyla ölümün kıyısından hayata geri dönüyor. İşte yazarın adalet, suç ve acıyla bu kadar yakından, bu kadar derinden tanışması. Suç ve Ceza gibi bir başyapıtın doğmasına sebep olan şey de tam olarak bu. Şimdi gelin yazarın bu tecrübelerinden süzülüp gelen o meşhur karaktere, romanın kahramanı Rodion Raskolnikov'a yakından bakalım. Kimdir peki bu Raskolnikov? Kendisi Saint Petersburg'un o kasvetli, sefalet içindeki sokaklarında yaşayan, zeki mi zeki ama bir o kadar da yoksul, eski bir hukuk öğrencisi. Hayatı o kadar daralmış ki yaşadığı çatı katı odası adeta bir tabuttan farksız. Ve bu genç adamın kafasında onu yiyip bitiren oldukça radikal bir teori var. Bakın bu teoriye göre insanlık temelde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta kanunlara uymak zorunda olan sıradan insanlar var, yani bizler gibi. Diğer tarafta ise evet bir de olağanüstü insanlar var, tıpkı Napolyon gibi. Onlar daha yüce bir amaç uğruna yasaları çiğneyebilir, hatta gerekirse kan bile dökebilirler. İşte bu tehlikeli teori Raskolnikov'u o meşhur sorunun tam ortasına bırakıyor. Kendi kendine sürekli soruyor, ben bir bit miyim yoksa insan mıyım? Yani sıradan biri miyim yoksa o olağanüstü insanlardan biri mi? Ve bu sorunun cevabını bulmanın tek bir yolu olduğuna inanıyor, bunu kanıtlamak. Peki nasıl kanıtlayacak? İşte burada işler iyice karanlıklaşıyor. Teorisini test etmek için en kesin, en radikal yolu seçiyor. Zalim, yaşlı bir tefeci kadını öldürmek. Bu onun için sıradan bir cinayet değil, hayır, bu onun gözünde felsefi, ahlaki bir deney. Ama işte o mükemmel felsefi deneyi hiç beklemediği bir anda kelimenin tam anlamıyla paramparça oluyor. Tam tefeci kadını baltayla öldürdüğü sırada kapı açılıyor ve içeri kadının masum, iyi kalpli kız kardeşi Lizaveta giriyor. Ne yapacağını şaşıran Raskolnikov paniğe kapılıyor ve geride tanık bırakmamak için onu da öldürüyor. Bir anda her şey kontrolden çıkıyor. Ve sonuç, güçlenmek, kendini olağanüstü ilan etmek falan hiçbiri olmuyor. Tam tersine kendini bir anda korkunç bir psikolojik cehennemin içinde buluyor. Sürekli bir paranoya hali, ateşler içinde geçen geceler ve omuzlarına çöken, onu ezen, bitiren bir suçluluk duygusu.
İşte size o görkemli teoriyle acınası gerçek arasındaki o devasa uçurum. Bakın, işlediği suç onu insanlığın üzerine falan çıkarmadı. Aksine onu herkesten, en sevdiklerinden, annesinden ve kız kardeşinden bile tamamen kopardı, yalnızlaştırdı. Aslında tefeciyi öldürdüğü o gün Raskolnikov bir bakıma kendini de öldürmüştü. Tabii Raskolnikov'un içinde yaşadığı bu cehennem dışarıya da sızmaya başlıyor. Ve sahneye çok zeki, çok kurnaz bir karakter giriyor. Müfettiş Porfiri Petroviç. Porfiri, Raskolnikov'dan ilk andan itibaren şüpheleniyor ama elinde kanıt yok. Bu yüzden onunla akıl almaz bir kedi fare oyunu oynamaya başlıyor. Onu doğrudan suçlamıyor, hayır. Bunun yerine felsefi sorularla, psikolojik tuzaklarla onu köşeye sıkıştırıyor, kendi kendine ele vermesini bekliyor. İşte Raskolnikov'un bu kaotik dünyasının tam ortasında bambaşka bir ışık beliriyor: Sonya Marmeladova. Sonya diyebiliriz ki romanın ahlaki pusulası, vicdanı. Raskolnikov'un o kibirli, akılcı teorisinin tam tersini temsil ediyor. Neydi o? İnanç, alçak gönüllülük ve başkaları için kendini feda etme. Sonya'ya göre kurtuluşun yolu buradan geçiyor. Ve Raskolnikov artık bu suçluluğun, bu korkunç yalnızlığın ağırlığını taşıyamaz hale geliyor. Patlama noktasına geliyor ve her şeyi Sonya'ya itiraf ediyor. Peki Sonya ne yapıyor? Onu yargılıyor mu? Hayır. Ağlıyor, onun acısını paylaşıyor ama onu asla yargılamıyor. Aksine ona tek bir çıkış yolu gösteriyor. Polise gidip teslim olmasını ve cezasını çekerek ruhunu bu yükten kurtarmasını söylüyor. Sonunda Raskolnikov Sonya'nın dediğini yapıyor, gidip polise her şeyi itiraf ediyor, mahkemeye çıkıyor ve Sibirya'da kürek cezasına çarptırılıyor. Yani aylardır içinde çektiği o korkunç manevi cezanın ardından şimdi de somut, dışsal cezası nihayet başlamış oluyor. Ama sakın romanın burada bittiğini sanmayın. Hayır, Dostoyevski bize son bir sahne daha sunuyor. Raskolnikov ve Sonya Sibirya'da geniş bir nehrin kenarında oturuyorlar. Güneş doğuyor ve yazar bize onların artık yeni bir hikayenin eşiğinde olduğunu söylüyor. İşte bu da bizi o can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Belki de ceza dediğimiz şey bir son değil de ahlaki bir yeniden doğuşa, yepyeni bir başlangıca giden bir yoldur. Ne dersiniz? Bu soru kitap bittikten çok sonra bile insanın zihninde dönüp duruyor.